Genç bir adam oldukça kaba bir tavırla "Bunun yazmakla ne ilgisi var?" diye sordu. "Yazmakla mı?" diye adamın sorusunu tekrarladı Woolf. "Yazmakla çok ilgisi var." Masanın başındaki sandalyesine çöktü. Pencereden giren ince bir ışık hüzmesi odayı aydınlattı. Şehrin sokaklarında yürümeyi severim. Uçsuz bucaksız çimenlerde yürümek, gümüş sürülere dalmak. Bunlar hiçbir şeyin başaramadığı kadar besliyor, dinlendiriyor, mutlu ediyor beni. Yürümenin kutsal bir yanı var benim için. Solundaki üç kadın hayallere dalan bakışlarla kendini bu düşünceye bıraktı. Ama o genç adam ikna olmamıştı. Ama bu pek elverişli değil. Etrafta dolaşıp harcayacağımız zamanı yazarak geçirsek daha iyi değil mi? Buna bir anlam veremiyorum. Woolf uzun ve ince ellerini büküp çenesine dayadı ve yürümenin kendisi için üretme zamanı, hatta üretim sürecinin en hayati parçası olduğunu söyledi. Birçok kitap, sahne ve dersi bu yürüyüşler esnasında kurguladığını anlattı. Beni sokaklarda hikayeler kurgulayarak yürürken görmelisiniz. Yürürken adeta puslu bir yoldaymış gibi hisseder, rüyadaymış gibi kendimden geçer, enfes cümleler kurup sahneler canlandırırım hayalimde, diyen yazar anımsadığı hatıralarına gülümsedi.